Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet korku oyunu oynuyoruz. Eğer ki arkadaşlar bu videoyu çok beğenirseniz buradan istediğiniz bir oyunu oynayacağım. Bakın. Charlie Hastanede var. İyi Çocuk Okulu. Bu videoyu çok beğenirseniz Charlie Hastanede oynayacağım ve bunu da beğenirseniz İyi Çocuk Okulu. Bunu da beğenirseniz Cadı Köşkü, Şeker Şakanı, Çifte Bela, Geçmişin Çığlıkları, Sonsuz Mod falan filan işte. Burada uzman modu var. Burada kendi şeyimizi yapabiliyoruz ama boşver. Evet. Çok baş çok bu çok saçmalamadan oyunumuza girelim. Evet, bunları size okuyayım ben bir milyon kere okuyacağım size. Oyuna çok uzun zaman önce oynadım. Yani o yüzden pek bilemiyorum oyunu. Biliyorum yani kum torbalarını toplayacağız. Hiçbir hikaye biliyorum. Evet, sana ketalım. Bunu alalım. Oyunu yeni yüklediğim için bana öğretiyor şu anda. Evet, şu an yemek alanındayız. Aşağı kat. Nerelere açabiliyorum ya? Ha. Ha. Bana baskın yapmayın, video çekiyorum. Tamam, burada bu kadar. Şu gözü de alalım. Dur. İyi, bakalım. Gelmediğin. Tamam, hadi let's go. Geldi terbiyesiz köfte. Gidene kadar ben de bari bir güneşli örteyim. Siz buna ne diyorsunuz? Bizim orada güneşlik mi? Tamam. Lan. Evet ama. Gitti mi? Bir bakalım ilk öncelikle ama. Bakmak istiyorum. Yukarı katta. Tamam, yukarı katta sıkıntı yok o zaman. Hemen şunları alıp buradan alalım. CapCut'um olmadığı için editleyemediğim için özür dilerim arkadaşlarım benim. Canlarım benim. Sizi ben çok çok pek çok severim.
Ya yine geldi ya. Televizyon da çalışmıyor. Biraz bekleyelim. Bir daha basacağım. Korktuğum için. Sadece vurmaya devam etti. Yukarı katta aşağı kata inelim. Yine boş ver. Ben burada duracağım birader. Şimdi ben iki reklam izleyeceğim. <laughs> Çünkü biraz korkuyorum. Reklam izleyeceğim. Ve ee, şey yapacağım. Göz alacağım işte. Let's go. Evet. Oyuna geri geldim. Ve bir saniye yine durduracağım videoyu. Ya da. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan başlattım. Ve yanımıza yeni bir konuğumuz geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Göremiyorsunuz siz onu, göstermeyeceğim de. Aşağı katta. Vallahi de aşağı katta.
Göster lan beni.
Göstermeyeceğim. Küfür etme sakın, lütfen lütfen. Lütfen, çok uğraştım videoya.
Anan.
Bunu sansürle. Neyse. Oğlum lütfen.
Sen ne oynuyorsun?
Ice. Canım benim. Ice.
Cream.
Korku oyunu kanka, korku oyunu.
Ice cream.
Ice cream değil şey. Ya hani böyle bir tane canavar ya, böyle böyle kafa kafa.
Tamam mı?
Hani böyle uçuyor böyle.
Ha, hayalet gibi bir şey.
Dur ben sana göstereyim, bak bu oyun. Böyle çuval topluyor.
Cadde bir evet, yok.
Anladın mı?
Bir dakika.
Burada ice cream demişken arkadaşlar, eğer ki bu videoya baya
Tuvalete gidiyorum yani. Nereye gidiyorum?
arkadaşlar bu video çok beğenilirse e, ice cream videosu çekeceğim. E, kamera için özür dilerim çünkü kamera şurada olduğu için benim ben de böyle oynadığım için I'm sorry. Oo, oo, gop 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 gop. Tahta lazım. Ay tahta lazım diyorum.
Neredesin kayınço? Kayınço buradaymış. Kayınço buradayım. Neyse kapı açamaz değil mi? Kapı açamaz değil mi? Ee, el yok çünkü. Kapı açamaz değil mi? Değil mi? Ee, açamaz yani. Açamaz. Değil mi? Yine bakıyoruz. Ateş hala yanıyor. Hala acıtıyor. Ya iniyordu, geri çık. Kuçi kuçi kuçi. Arkadaşlar siz görmeyin ama ben otuz saniye boyunca İkide bir kamera oynatıyorum bak böyle. Arkadaşlar korkan çocuğu olmaz. İyi de olur. Aç kapıyı, kapıyı aç. Kapıyı aç. Bunu yapan kişi psikolojisi mi bozuk birader? Niye böyle bir oyun yaparsın ki? Tamam geldik buraya. Aç birader. Hoş geldin. Yes! Bir şeye bakacağım. Nerede? Ya yine yukarı çıkacak ya. Kardeş.
Yalnız ben bir tane oyun buldum. Granny oyunu. Multiplayer oynanıyor.
Korkanın çocuğu olmaz. Nerede ki? Kaç diyor. Yok birader. <gasps> Vallahi var. Birader kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Bir.
Bak.
Altı.
Bir, bir tane Backrooms oyunu, bir tane Granny oyunu. Aynısı.
Bu ne?
Kadir.
Ne?
İki tane oyun buldum. İkisi de korku oyunu. Bir tanesi e, Granny, diğeri de Backrooms.
Tamam, Backrooms olur da. Benim şu oyunu ilk önce kazanmam gerekiyor çünkü yirmide on yedi yaptım oğlum. Oğlum video dışında yapamadığım şey yap.
Onları toplamak o, o kadar mı zor?
Evet oğlum. Ben bunu easy modda bitiriyordum. Sen hayırdır? Aşağıda yoktur değil mi? Aşağıda say.
Mümkün değil. Yalnız seni izleyenlerden kim acaba şey oynuyor? Adı neydi?
on dokuz.
Seni izleyenlerden biri U F C Mobile oynuyor olabilir.
Ne alaka?
U F C Mobile oğlum sen.
Aşağı geliyor. Döveceğim ben bunu.
Oğlum sen babasını.
Ben bunu döverim. Ben bunu döverim. Video on dakika oldu ya.
Ama
Birader. Şimdi buradan bir bassam kaçsam.
Zoonomaly. Zoom. O Zoonomaly. Zoonomaly.
Yok oğlum. Onu yakında da oynarım, merak etme. Oynamadığım şey kalmış. Onu da mı oynarım?
Abi, abi oyunu oynuyor.
Birader kaç ya. Korkanın çocuğu olmaz.
Senin çocuğun mu?
Kaçtım! Bitti.
Şimdi videoyu kapat.
Bir daha görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan kapanmadı.